Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma metni etkinlik cevapları sayfa 78, 79, 80'i inceleyeceğiz. 3. sınıf matematik kitabı toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma metni etkinlik cevapları. 3. sınıf matematik kitabı sayfa 78'den 80'e kadar. 3. sınıf Matematik EKOYAY Yayınları Ders Kitabı sayfa 80 cevapları. 1. Aşağıdaki işlemlerde verilmeyen rakamları bulunuz. Cevap A. 627 eksi 143 eşittir 484. B. 593 eksi 357 eşittir 236. C. 708 eksi 142 eşittir 566. Ç. 537 eksi 265 eşittir 272. D. 539 eksi 154 eşittir 385. E. 809 eksi 434 eşittir 375. İkinci, aşağıdaki işlemlerde verilmeyen toplananları bulunuz. Cevap A. 872 eksi 409 eşittir 463. B. 724 eksi 491 eşittir 233. C. 605 eksi 381 eşittir 224. Ç. 872 eksi 409 eşittir 463. D. 851 eksi 660 eşittir 191. E. 420 eksi 139 eşittir 281. Üçüncü, aşağıdaki işlemlerde verilmeyen toplananları bulunuz. Cevap A. 215 artı 362 eşittir 577. 728 eksi 577 eşittir 151. B. 406 artı 261 eşittir 667. 877 eksi 667 eşittir 210. C. 371 artı 496 eşittir 867. 983 eksi 867 eşittir 116. 163 artı 521 eşittir 684. 836 eksi 684 eşittir 152. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.